Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok iyi bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar biliyorsunuz ki Bursa'ya Bursa'ya gitmiştik. Bugün arkadaşlar İstanbul'dayız. Bugün arkadaşlar sonunda bilgisayarımı özlemiştim. Bugün sizlerle beraber A V M oyunu oynayacağız. Bugün ne yapacağız? A V M. Yani arkadaşlar kendimize bir A V M yeri yapacağız. Hmm. Yani İngiliz, İngilizce hepsi. Severiz İngilizceyi. Bugün arkadaşlar tabii ki de ne yapıyoruz? A V M yeri yapıyoruz arkadaşlar. Yani demek istediğim şu ki biliyorsunuz ki A V M oyunu ben biliyorum. Bakın burada e, bize para veriyorlar. Biz de o parayı gerçekleştireceğiz. Hop bak, buy balls altmış. altmış istiyor ya. Abicim oyun çok yüksek de biraz sesini kısak. Biraz ses yirmi. Heh. Şuna baksana ya, ses hala yüksek. Şöyle hı. kırk T L'miz oldu. Arkadaşlar burada amaç parayı topluyorsunuz. Parayı toplayıp burayı A V M'ye çeviriyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi altmış aldım. yirmiye yirmi beş. Oo, güzel. Buy from buy from. Evet alalım. sekiz ve yirmi beş açıyorum ben. Bir daha otuz var. yirmi T L vereceğiz. Daha otuz T L. T L diyorum. Dolar. Heh. Şurayı da hallet. Daha şu buy glass. Bekle. Bir görevli. Diyecektim cam. Benim İngilizcem kötü ya. İyi de aslında da kötü oldu. Ha, bir güvenlikçi var. Speak to. Come speak to. Diyor ki arkadaşlar zemin üçe gidince benim yanıma gel diyor. Tamam geliriz abicim, sıkıntı yok. Oo, bir sürü para istiyor şimdi, hemen yapacağız. Evet arkadaşlar ben parayı biriktirirken siz de ne olur aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Evet parayı biriktiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane böyle mağaza, yani bir, bir tane böyle dükkanlar açacağız. Paramız yeterse dur bakayım. yüz yetmiş beş. Hiçbir şey etmiyor. Hadi. Hep biz böyle parayı artmasını bekleyeceğiz abi. Abi hadi yüz. Heh. iki yüz seksen beş. üç yüz elli istiyor dükkan açmamız için. Ve dükkan. Oo. Bize seçenekler sunuyor. Spor. Sport. Video store. Swap. Elektronik diyorum.
Evet, ilk dükkanımızı açtık. Böyle video dükkanı yani arkadaşlar. Burada galiba kameralar video çekiyorlar. Anladık işte bir şeyler. Aa, üç yüz, A iki yüz elli. Ödeme geldi. Beni nereye götürüyor? Niye bunu yapıyorum? Bir dakika. Heh. Böyle daha güzel. Birazdan müşterilerimiz gelecek. Dur hadi. iki yüz ve aha. Arkadaşlar buna gü- güvenlik için çok önemli olduğu için bunu yaptım. Böyle arkadaşlar bildiğiniz yani güvenlik. Güvenlik önlemlerimizi alıyoruz. Daha, daha iş yapacağız. İkinci dük-, şuradaki dükkanı açacağız. Buradaki buradaki. Daha ikinci zemini kata çıkacağız. Evet arkadaşlar sadece bir, birinci zemin katını bitireceğiz. Sonra e, ikinci zemin katını bir, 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 daha, bir dahaki videoda çekeceğiz. O yüzden şimdi ilk, ilk zemin katımızı ayar bitirelim hemen. Hani böyle odalar falan var. Çıkalım. Aylık diyor. Abicim bekle ya, bekle. Ne kadar sabırsızlar. Komik. Tamam, yapacağım. Hepsini yapacağım. Arkadaşlar hemen şurayı yapalım ki bir, başta bir müşterilerimiz gelsin. Heh. Daha şu iki yeri, şu iki tane şey dolduracağız. Başka yedi yüz seksen buraya bir tane açılıyor. Para artık biraz daha birikmesi lazım. beş yüz, hadi altı yüz olsun. Bekliyorum altı yüz olmasını. Hadi. Gittikçe paralar artıyor. iki yüze çıkıyor. Ama ben alıyorum direkt. Müşteri gelsin artık. Sağ olun. üç yüz. Ve ta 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 ta. İlk dükkanımızı açtı. Evet. Aha, ilk müşterimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Aa, müşterilerden arkadaşlar müşterimize dört yüz seksen. Geçin. Oo, bakın ilk dükkanımıza geliyorlar bak. Abi geçin geçin. Bunlar niye o tarafa gidiyor? Siz o tarafa niye gidiyorsunuz? Daha şuraya yapacağız ya. Heh, yeni dükkan açıyoruz. Cup Store, Phone Store. Telefoncu olur. Telefoncu olur. Hem de bal gibi olur. Telefon, hem telefon satarsa çok fazla para kazanırız. Ya bir dur ya.
Paramız yetmiyor. Bunlar ne yapıyorlar? Asansöre gidiyorlar. Arkadaşım birinci kata gidebilirsiniz sadece. Allah Allah, daha ikinci zemini yapmadık ya. Bunlar hemen arkadaşlar diyor, gidiyorlar ikinci zemine. Ah, burada da. Burada da yapıyoruz. Arkadaşlar bugün altı tane dük-, bu dört tane dükkanımızı yapacağız. Bir de şu dükkanı, bir de bu dükkanı. Dört tane dükkan yaptıktan sonra arkadaşlar diğer bölümde arkadaşlar bir dahaki bölümde çekeceğiz. Birinci zemini tamamlarız dedik de tamamlayamıyoruz. Çok para lazım. Arkadaşlar eğer bu videoya çok güzel bir like sayısı gelirse bu dört tane yeri tamamlayacağım ya. Sonra bu iki dükkanı dükkana geçip bu dükkanı yapacağım. Sürpriz dükkanı açacağız arkadaşlar. O yüzden videoya like atıp kanala abone olun. Neyse. Şimdi arkadaşlar burayı yapacağız. Daha iki tane daha dükkanımız kaldı. İki tane dükkan bittikten sonra yapar, bitiririz videoyu. Oh. Arkadaşlar şu dükkandan kazandığımız paraları ya gerçekten çok iyi. Evet, son şu kaldı. Bir de şunu yapacağız. Ta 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 ta. Arkadaşlar telefon satıyoruz. iPhone'ları yirmi bine satıyor. Aa, get phone diyor. E basayım dur. Aa, telefonum var. Hem de iPhone. iPhone on bir. iPhone on bir. Arkadaşlar sen iPhone on bir alabilir. Cebimize tak bunu ya. İş, iş görüşmeleri yaparız. Aa, bir tane daha şurada, bir tane daha orada var. Aa, o dükkanları açmamız lazım. Çok fazla müşterimiz yok. Az müşteri var. Ve başka bir yer açacağım. Apple'ın General yapıyorum ve oh. Ve şimdi burayı yapacağız. Burada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Güvenlikçinin dediği gibi üçüncü kata da git, sağa sonra geri dön. Aa! Benim kardeşim gelmiş. Abicim sen hoş geldin ya. Arkadaşlar benim eski karakterim resmen bana çok benziyor değil mi? Vay be kardeşim, iPhone mu alıyorsun be? Arkadaşlar herkes iPhone alıyor. Kardeşim iPhone al, iPhone. Amcamın oğlu be ya. Amcamın oğlu da güzel videolar çekiyor arkadaşlar. Sonra diyor ki amcamın, amcamın oğlu diyor ki e, abi şu, benim çektiğim videoyu YouTube, YouTube, senin kendi YouTube kanalında koysana diyor. Ben onu kırmıyorum. YouTube videosuna koyuyorum. Baksana ya. Müşterilerden üç yüz yirmi beş T L kazandım. Ne kadar sıkıcı. Dükkan kurmak ne kadar sıkıcı biliyor musunuz? Çok sıkıcı. Daha iki tane daha dük-, son bir tane daha dükkanımız kaldı ya. Bir şurayı yapacağız. Abi ya çok sıkıcı. Şuraya yaptık. Daha bir tane daha şey kaldı.
Evet. Son bir tane daha dükkanımız kaldı. Şunu da yapacağız. Sonra diğer dükkanı yapacağız. Ta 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 ta. Bir tane daha dükkanımız oldu. Arkadaşlar aa, neymiş lan? Tamam yapacağız ya. Bekle. Evet arkadaşlar. Bu neymiş? Ha, böyle değişik bir şey. Arkadaşlar ha, bunlar de, de, dekorasyon. Yani insanlar burada oturacaklar, dinlenecekler ya da kitap okuyacaklar. Böyle dinlenme yeri işte. Böyle yapalım ki ha, dinlenme yerleri. Burada otururlar ya, bir şeyler yaparlar. Eşyaları koyup otururlar. Ya şimdi yeni dükkan açacağız bir de ya. bir de dokuz. Çok para istiyor. Çok dolar para istiyorlar. Bakın bu işe yaramış. Bazıları insan oturuyor. Bazıları böyle şey yapıyor. Kimse telefoncuya gelmemiş. Ya bari para çoğalırken ben bir şeyler alayım. Buradan bir şey alınmıyormuş. Ve müşterilerden kazandığımız para bin. Çok az, üç yüz elli altı olmuşuz. Ah. Ben şuradan bir şey alayım ya. Buradan bir şey alınmıyor. Niye? Biz niye alamıyoruz? Biz sadece telefon aldık. Buraya şurayı açtık. Çok, çok değişik bir yer. Burayı da yapacağız. Arkadaşlar videomuz bitiyor. Az kaldı. Şu dükkanı da yaptığım videoyu e, çıkışta kapatacağız. Bu ne lan? Robux istiyor. Ne Robux oğlum? Ben Robux'suz çıkmam. elli T L. elli dolarımız var. Ah, bir sürü müşteri geliyor. Son bir tane kaldı. Koş. Allah koş. Allah koşa koşa geri dönüyoruz bize. Şöyle. Bunu da yaptık mı? Tamam. Evet. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz çok güzel oldu. A V M'miz biraz küçük. Yani dört tane dükkan açtık. Yakında daha bunu daha da büyüteceğiz. O yüzden aşağıdan doğru videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.